And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change.
Merhaba arkadaşlar, Rastgele kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A motosiklet ehliyet sınavlarında sıkça kullanılan M T sıfır yedinin araç bilgisi aşamasını, sizin tabirinizle sözlü sınav aşamasını İbrahim Hoca ve Ömer Hoca ile birlikte işleyeceğiz.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sizlerle birlikte İbrahim Hoca ile üzerinden geçeceğiz. Hocam, biz motosiklet sınavına başladık. Bize ilk sorulan sözlü aşama hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, ilk başta sorulacak sorularımız arasında motor C C'si var. Motorumuz altı yüz seksen dokuz C C ama düz hesap yedi yüz C C de diyebiliriz. Bu da kabul görüyor söylerken. Genellikle sorulacak sorular arasında yüzde doksan dokuz sorulan şey motorun aküsünün nerede olduğudur. Motorun aküsü selenin altında, yani selenin altında, koltuğun altında gibi cevaplar da kabul görüyor. Tam burada motorun aküsü bulunuyor. Onun dışında yakıt deposunu soruyorlar nerede bulunduğuyla alakalı. Yakıt depomuz burada, yakıt koyulan yerde burada diye cevap veriyoruz. Artı gelelim motora yağ nereden koyuluyor sorusuna. Motora yağ eklemeyi sorarlar. Motorun yağını hemen şuradan kapağı gördüğümüz yerde sol tarafından motora yağ ekliyoruz. Şu altından da yağın seviyesini kontrol edebiliyoruz. Motoru biraz kaldırayım mı? Gerek var mı?
Gerek yok.
Tamamdır. Cam hazneden yağ seviyesini kontrol ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman şurada bir kutumuz var. Bu kutunun ne olduğunu soruyorlar. Bu da ön fren hidrolik sıvısı var içinde. Yani ön fren hidroliği diyebiliriz. Şöyle arka tarafa geldiğimiz zaman hemen arkasında arka fren hidrolik sıvısının olduğu hazne var. Buraya da arka fren hidroliği diyebiliyoruz. Bunlar dışında temel sorulacak şeyler arasında tekerlekler var. Lastik hava basınçları sorulur. Bunu çok farklı stillerde de sorabiliyorlar. Motor şu an sınava hazır mı şeklinde. Veyahut da motora ilk başta bineceksin, neyi kontrol edersin gibi. Burada cevap tekerler olmalı. Tekerleri de hiç elimizle uğraşmadan ayaklarımızla motorun sağ tarafına geçerek şöyle janttan aşağıya doğru bastırarak tekerlek kontrollerimizi yapabiliyoruz. Bunu hem öne hem arkaya yapmamız gerekiyor. Sınavda genellikle tek tekere bakıp bırakanlar oluyor. Bunu da görüyoruz. Bu şekilde yapmayalım. İki tekere birden mutlaka bakmamız gerekiyor.
Bunlar dışında aksam olarak başka bir şey kalmadı. Bu kadar. Şuradan panellere gelelim. Burada kumanda panellerinin neler olduğunu soracaklar. Burada da ilk görmüş olduğumuz şu tuş, sağ taraftakileri söyleyelim. Marşımız, motor marşı diyebiliriz buna, çalıştırmak için kullanıyoruz. Şurada hemen dörtlü ikazımız var. Dörtlerimiz burada onun altında. Şu tarafa geldiğimiz zaman aşağıdan yukarı doğru sağ sol sinyallerimiz ve ortaya basınca kapatıyoruz. Sinyal var. Üstünde korna, yukarısında aşağısı kısa, yukarısı uzun farlarımız var. Hemen şuradan yukarıya geldiğimde de şurada bir tuşum var. Burası da selektör olmuş oluyor. Bura bittikten sonra motorun ekranına geçiyoruz. Şöyle yarım kontak aç dendiğinde şöyle bir ekranı getirmemiz gerekiyor. Ekranla beraber hemen yukarıdan aşağıya doğru sayalım. En üstte saatimiz var. Onun altında yakıt deposu var. Yakıt göstergesi. Onun hemen şurada vites göstergemiz var. Şuranın motorun ısısı, kimisinde kilometrede yazabilir veyahut da ne kadar yaktığıyla alakalı veri de olabilir burada. Değişkenlik gösterebilir burası. Şurada hız göstergemiz var ve şurada da devir saatimiz var aşağıda. Hemen sol taraftakilere başlayalım. Evet, değişkenlik bu şekilde. Burada soldan sağa doğru saymamız gerekirse en solda sol sinyal göstergesi var. Burada yağ göstergemiz var. Onun yanında hararet göstergesi var. Onun yanında motor arıza göstergemiz var. Şu tarafta bir anahtar simgemiz var. Bu anahtar tanıma sistemi immobilizer olarak da geçiyor. Şurada uzun far göstergesi, boş göstergesi ve sağ sinyal göstergemiz bulunuyor. Burada en çok takıldıkları konular yağ göstergesiyle genellikle hararet göstergesidir. Hararet göstergesini doğrudan ekrana geldiğimiz gibi de sorabiliyorlar. Çünkü sınav maddeleri arasında, sorular arasında. O yüzden hararet göstergesi nerede dediğinde direkt buradan göstermiş oluyoruz. Neden hararet göstergesi var tarzında bir soru alırsak motorun su soğutmalı olduğu için hararet göstergesinin olduğunu söylüyoruz. Yağ göstergesiyle alakalı da şöyle bir sorumuz var. Motorla normal yolda seyahat ediyorsun, gidiyorsun. Bir anda yağ göstergen yandı, ne yapman lazım şeklinde bir soru. Bu soruyu duyduğumuz an diyeceğimiz cevap, motoru uygun bir yerde sağa çekip kapatıyorum. Yani daha fazla motoru kullanmamamız gerektiğini gösteriyoruz. Genelde sözlü sorular bunlarla sınırlı. Bunların fazlası var, yani eksiği yok. Birkaç ekleyeceğimiz şey daha olsun hatta burada, onları da unutmayalım. Genelde basit diye gözden kaçırdığımız şeyler. Burada frenleri sorar. Ön fren nerede? Arka fren nerede? Daha tabii.
Gösterelim hocam bu arada.
Arka frenimiz burası. Ön fren burada. Gazımız burada oluyor. Sonra debriyaj nerede diye eklediğinde buradan debriyajı gösteriyoruz. Ve vitesleri sorar. Vitesimiz de hemen şurada.
Vitesi sorduktan sonra genelde kaç vitesli diye de soru gelir arkasından. Toplam altı vitesli motor. Vitesler nasıl atılıyor diye sorar onun arkasından. Birinci vites en aşağıda, kalan tüm vitesler yukarıda şeklinde cevap veriyoruz. Boşu sorarsa bir ile ikinin arasında şeklinde söylüyoruz. Bütün sınav soruları bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Arkadaşlar hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hepinize rastgele diyorum.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, My tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Me up, play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Me up, drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.